Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün mid'de Akshan oynuyorum. Oynama sebebim şu arkadaşlar, bunu kolay kolay oynayan birisi yok. Size bu şampiyonu anlatarak öğretmeye çalışacağım. Unutulduğunu düşünüyorum, oynanmadığını düşünüyorum. Düşük elo'dan çıkmak istiyorsanız abi lütfen bunu öğrenin ve oynayın.
Tabii efendim.
Gerçekten çok güçlü bir şampiyon. Oyunun evrildiği noktada, yani oyun şu anda biliyorsunuz early'de hareket etme üzerine dayalı, objektifleri almakla vesaire alakalı. Bundan kaynaklı arkadaşlar, Akshan çok hızlı lane ittirebilen bir şampiyon. Çok kolay oynamamanız gereken bazı durumlar var arkadaşlar. Bunlar nedir? Mesela karşıda Malphite, Vi, Yasuo varsa kesinlikle almıyorsunuz abi bunları.
Yok ya.
Normalde koridoru iterdim ama Kassadin'e bedava X P vermek istemiyorum. Bedava gold vermek istemiyorum. O yüzden last hit yapıyorum arkadaşlar. Yakında move'layacağım, merak etmeyin.
Two thousand years later.
Buraya atacağım hızlı bir şekilde, şu aradan geçeceğim. İki tane minyon kaybettik arkadaşlar. Çok sorun değil. Tapa yürümek istiyorum biraz. Gwen'e bir zarar verebilirsek. Birazcık vuralım geri gel. Öldüreceğimizi sanmıyorum ama birazcık hasar verirsek. Yok abi. Olsun, hareket de yapabilirdi arkadaşlar. Böyle erken ittirdiğiniz durumda. Bu koridoru ben burada donduracağım. Ben niye hasar vuramıyorum abi? Niye sıfır vuruyorum?
Ben nereden bileyim?
Bilemedim. Direkt base'imi attım burada. Direkt botumu bitireceğim. Burada çok fazla minyon var çünkü. Adama damage çıkaramadık abi. Adam saçma bir şekilde damage yemiyor. Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Akshan'la botu bitirdiniz. Lane ittiniz ya. Böyle dolanıyorsunuz abi. Şu an bu stack yükleniyor gördüğünüz gibi. Böyle dolanıyorsunuz abi. Şöyle minyon ölmeye yakın gideceğim. Bu şekilde gittim hemen. Yani Kassadin altı oldu. Şu anda adam damage yemiyor abi, anlamadım. Biz mi vuramıyoruz? Tamam. Minyon alamıyorum lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Bana atlarsa beni kesebilirdi arkadaşlar. O yüzden direkt Kraken gideceğim. Yani şu anda Kassadin'e yeterince zarar veremiyoruz arkadaşlar. Burada hatalı oynadı, öldü. Yani o kadar da değil. Sen de vuramıyoruz diye. Biraz abarttın sanki Kassadin. Direkt aşağı mı olacağım arkadaşlar? Aşağıda bir şeyler oluyor. W'mu bastım. Direkt gidiyorum abi. Direkt kill'imi aldım burada. Kassadin, Shaco hepsi buradaymış. Okey okey. Problem yok abi. Yani felaket değil en azından. Buradaki minyonlar bize yetecek. Kassadin şu an X P kaybediyor. Bu da güzel senaryo bizim için. Botumuz olduğu için biz çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Kassadin burada hala X P kaybediyor. Abi yine mi kill verdiniz ya adama? Yani o iş hoş olmadı. Yani oraya gitmek istiyorum ama Kate base atacak. O yüzden şuraya doğru bir gidelim. Belki yanlış bir hareket yaparsa geri durman lazım şu an Malzahar. Tankladım. Tamam, benden bu kadar arkadaşlar. Kassadin burada kasıyor maalesef. Yani Kassadin'i ezemiyoruz. En azından diğer lane'leri öne geçirelim diyorum ben. Güzel, fena değil. Gelen minyon dalgasını da itip aşağı ilerleyeceğim. Ben buradan uzadım. Okey. Gayet güzel. Direkt bota ilerleyebiliriz. Burayı itip tapa gidebiliriz. Topta Gwen kasmasını istemiyoruz abi. Gwen çünkü çok bozuk bir şampiyon. Bu saatten sonra Kassadin'in biraz daha dikkatli olması lazım.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Şuraya gözükmeden şu Gwen'e gidebilir miyiz? Keşke ölseydi ama ölmedi maalesef. Direkt burada base'imi atıyorum. Ya da atmıyorum. Adamı koruyalım burada. Buradan geçtim oraya ben. O kill'i de alabilirsek. Okey, asist aldık. Güzel güzel güzel.
Herif patladı direkt. Burayı itip seriden koridoru terk edeceğim. Yine base alacağım. Çok güzel itmiyor muyuz arkadaşlar? Geldim. Hiç uğraşmayacağım seninle. Bir şekilde bir yerlerden killleri topluyor arkadaşlar. Oyun sonu bir tık sıkıntıya girmiş olabilir. Şu kuleyi almak istiyorum. Kuleyi aldık burada. Okey. Malazar da aldı. Tahsillerimiz bitti. Direkt burada base'e bastım. Ve şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar bu arada. Şu an bu botu aldım. Oyun sonunda saldırı hızı botuna çevireceğim. Ha, bilmiyorum bunu yapanlar var mı? Ben öyle yapacağım. Direkt burada yakaladık bunu. Neymiş arkadaş? Oha lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Kaç tane C C yedim anasını satayım. üç saniye C C. Aşağıda güven tek kaldı bizim hatamız yüzünden. Kule aldı bedavaya. Bura tamamen benim hatam arkadaşlar. Çok güzel. Buraya biri gelir mi? Sanmıyorum birinin geleceğini diyeceğim. Kasetin gelmiş. Ben buradan uzar. Tamam, göremedi. Ben buradan kaçtım. <laughs> Pasif oynuyor. Okey. Ben burada base'e bastım abi. Şundan bir hız alacağım. Şundan bir daha hız alacağım. Yok abi çok hızlı, herifin manası bitmiyor ki. iki yüz elli tane dash attı adam. Vur abi şuna, vur vur vur, ağzına vur. Şimdi arkadaşlar burada direkt ebediye gideceğiz. Caitlyn öldü bu arada arkadaşlar, öyle devam ederse. O minyonları saldım, bakalım burada bir yerde yakalayabilecek miyiz? Vallahi yakaladım. Sen demin bana şekil mi yapmıştın hacı abi? Shen ulti atmışken yakaladım arkadaşlar. Hop E attı, dodge'ladım diyecektim, dodge'layamadım. Okey.
Ben buradan kaçar. Shaco gelebilir. Burada olaylar oluyor yine. Oraya yürümem lazım. Koşuyorum şu an Caitlyn'e. Caitlyn'i alacağım direkt. Onları doğuracağım. Akshan'ın güçlü olduğu yere geldik arkadaşlar. Hadi canım. Ay trap'inize, şeyinize. Ah be oğlum. Oy nice. Nice nice nice. Tüm takımı dirilttik arkadaşlar. Kırmızıyla tahsildar öldü biliyor musunuz? Bir an ölmeyecek sandım da. Tüm takımı tekrar dirilttik arkadaşlar. İnanılmaz öne geçtik burada bu hareketimizle. Bizi yakalayamaz arkadaşlar gelen. Dodge'ladık onu. Bir daha dodge'ladık mı? Yok. Düzgün attı bu sefer. Öldü burada. Bu klon mu gerçek mi o? Tamam. Lan ay ananızın.
Oha, ne diyor?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Lan! <laughs> Baksa öldüm. Kafayı yiyeceğim ya. İğrenç bir çarsın Shaco. Yılan dişi gitmem gerekiyor. Yılan dişinin sebebi şu. Bu var, bu var. Shen'in ultisi var. Direkt yılan dişi basıyoruz abi. Bu itemi kimse kullanmıyor. Kullanın arkadaşlar.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Şimdi o Kassadin'i falan, o kalkanı nasıl açacak? Ne kadar böyle minnacık bir kalkan açacak bu item sayesinde. Direkt şu Shaco'ya bir tek atmak istiyorum. Şerefsiz Shaco. Selamünaleyküm canım. Sen nereye gittiğini sanıyorsun tam olarak? Bir de kaçacakmış gibi şey yapıyor ya. Tam olarak nereye gidiyorsun?
Ben nereden bileyim?
Neredesin lan? Beyze bastı orada. Hasarı gördünüz mü arkadaşlar? Herif yamuldu. Malzahar tekrar dirildi. on yediye altı oynuyoruz. dört yüz seksen civarında koşuyoruz şu anda. Bu minyonları bırakamam ya. Çok fazla var. Şöyle bir şey yapabilirim ama. Tamam. Harikasınız gençlik. Buraya Kate falan adım atarsa. Yılan dişi olduğu için kalkanı açamadı. Ya açtı ama minnacık açtı ve öldürdüm. Öbür türlü direkt patlatırdı bizi, onu söyleyeyim size.
Şu an Kassadin falan basıyor. R'yi R'yi kırdı adam bana yetişmek için. Ne güzel geçtim lan. Böyle bir tur daha ittim. Kassadin geliyor, baba kaçar. Şu bitseydi iyiydi ya. Böyle yapsam şuradan geçer miyim acaba? Oğlum harbiden geçtim. Ne güzel çarsın ya sen. Full item olduk arkadaşlar. yirmi yedi gold kaldı. Şu an full itemiz. Oğlum sen hayırdır lan? Nereye kaçıyorsun? Buraya gel.
Tabii efendim.
Bariyer olmasa ölmüştü arkadaşlar. Resmen Assassin A D carry ya. Şurayı tekrar iteceğim. Adamlara nefes aldırmayalım. Buradan potumuzu da alalım. Potumu aldım. Bunu sattım. Saldırı, saldırı botu yaptım. Şu anda var ya üf diyorum üf. Şu an inanılmaz güçlüyüz arkadaşlar. Zaten Gwen'e attığımız hasarı gördünüz. Gerçi Gwen sıfır on ama olsun abi. Sonuçta Gwen Gwen'dir. on altı level Gwen yani. Yakalandınız. Şimdi o Caitlyn'i falan orada Tena'da yakalarsam arkadaşlar. Buradan geçer mi? Geçtim vallahi. Şuraya adım atarsa. Şurada. Ha, bir tane daha var. Tamam. İki tane vurduk Shaco'nun canı gördünüz mü? <laughs> Uf. Uf uf uf. Oy, hasarı gördünüz mü? İki tane düz vurdum. yirmi iki sekiz. Gerçi herkese verelim. Hepsi güzel oynadı. Arkadaşlar elli k hasarla birinci olduk. on sekiz k gold'la yine birinciyiz. Öyle de çok bir şey yapamadık ama gördüğünüz gibi arkadaşlar gezdik. Akshan'ı oynayın arkadaşlar. Düşük elo'dan çıkmak istiyorsanız adamlar çok fazla solo geziyorlar. Köşede, sağda, solda. Gidin onları yakalayın. Haritayı dar edin abi onlara. Oyunu taşıyın bu şekilde. Şöyle bizim takımımız kötü müydü? Kesinlikle değildi. Güzeldi. Siz de bunu alın, oynayın, oynatın dediğimiz şampiyonlardan birisi de bu. Bir tane adam var. Oynayarak yüzde doksan beş Akshan oynayarak. Yani hiç mi A F K gelmedi, hiç mi troll gelmedi. Adam yüzde doksan beş win rate yapmış ve Challenger bin iki yüz puan mı bin üç yüz puan mı ne yapmış? Sadece Akshan oynayarak. Dolayısıyla oynayın. Tekrardan bir duyuru yapmak istiyorum. seksen sekiz takipçi olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar aldım. Abi işte editlerin çok güzel, konuşman çok güzel, anlatımın çok güzel şeklinde yorumlar aldım. Çok mutlu oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlemeyen abone kardeşlerim varsa da lütfen abone ola bassınlar. Algoritmaya girmemiz için, kanalın gelişmesi için çok önemli. Yemek yiyen kardeşim varsa afiyet olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.